Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, yeni gelen event'e inceleyeceğiz arkadaşlar. Grow A Garden'da onlara bakacağız. E, videoyu geçmeden önce bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün belki bir serverda iyi şeyler olan birisi varsa onunla bir trade yaparız. Arkadaşlar geçen günlerde, yani dünden önce gün mü ne herhalde, admin event oldu. Admin eventinde de ben bir tane obi yaptım. Obiden de böyle bir şey yaptım. Mesela garden'ı şurada diyelim ya da burada. Buna geliyorum, böyle basıyorum, hemen çıkabiliyorum. Ama ya da şuradan da böyle hemen teleportlayabilirim. yedi kere yaparsanız. İşte arkadaşlar öyle. Ee, bunları nasıl yapıyoruz? Mesela gelin şimdi hemen sizlere söyleyeyim. Burada ne diyor? Vegetables, yani et olmayan ürünler. Oğlum oyunda et olmayan ürün bile yok onun. Meyve yok oyunda. Yani et ne alaka? Vegetables neydi? Onu hiç bilmiyorum. Gram bilmiyorum. Neyse. Burada en fazla berry ya da woody plant ister. Bu woody deyince coconut olabilir. Mesela başka dragon fruit olabilir. Başka apple olabilir. Bunları verebilirsiniz. Berry olunca strawberry, blueberry, raspberry falan olabilir. Sabah bu arada bir tane blue kiwim vardı. Makineden çıkardım ve golden geldi. Çok iyi. Onu da trade yaparak almıştım. Çocuğa para verdim. O da tamam dedi, sağ ol dedi. Yeni şey geldi arkadaşlar, böyle tam an kaldırıldı mı? Yok, buradaymış bak. Corn dog istiyor, small treat istiyor, small toy istiyor, bir de common egg istiyor. Envanterinizde bir tane daha pet için yer açıyor. Başka bir şey yaradığı yok. Ee, Z T X Emilia parası çok az ama Red Fox'u var. Ben bundan bir Red Fox alırım ya. Herkesin bahçesinde niye var lan? Bende niye yok? Kapı gibi. Neyse. Boşver, sorgulamayacağım. Bir tane köpek almıştım o çocuktan. kırk yedi yaşını e, French Fry Ferret'le yaptım. French Fry Ferret'i zaten ben her yirmi dakika kaldığında ona small toy falan bir şeyler basıyorum ki daha hızlı olsun. Öyle. Bahçemde bu arada ben bir şey yapacağım. Büyük seedler bırakacağım. Bomb blossom büyük mesela. Büyük bir blueberry var. Büyük bir apple var. Büyük bir de dragon fruit var. Şunlar büyük değil ama ben bunları event'te kullanacağım. Ondan dolayı var. Bir de önceki eventten şu kaldı. Bunu da açmayacağım. Biriktireceğim. Ee, şuradan bir yeni yumurta var. Onu açayım. Koydum. Başka crate'ler vardı. sekiz taneymiş.
Başka buraya koyayım ya crate'lerin hepsinden. Açmam gereken varsa açarım birazdan. Ne çıkarsa. Ama önceki eventten olduğu için bunlar, yani ileride yeni bir event gelecek kesin. Ondan sonra da önceki eventten olacaklar. Şakıt mesela Night iyi. Hayır, Raydan'mış. Hala hastayım bu arada, burnumu çekiyorum. Parkurun babası benim. Neyse. Sorgulamak yok. Bu ne lan? Yumurtalar var. Mimik Octopus mu? Neyse boşver ya. Ee, nasıl hızlı X P kasarsınız? Aynı bu çocuk gibi ya da kapibaralarınız varsa onları koyun arkadaşlar. Mesela şu kapibaralarınızı böyle koyun base'inizde. Bir de pancake'leriniz varsa onların yanına giderler bazıları. Öyle daha iyi olur. Arkadaşlar bu arada siz bu evente her yardım ettiğinizi burada, yani burada böyle teleport yapmak için bir şansınız daha artıyor. Ya da teleport yapmak istemi-, istemeyebilirsiniz. Çünkü buralarda bir ödüller var. Bu ödüllerden ise Master Sprinkler çıkma şansı var. Çok yüksek. Bana çıktı. Hatta bana beş tane Master Sprinkler çıktı ve kırk tane oldu. Öyle kasabilirim. Grandmaster çıkmıyor. Yani o çok zor. Ben buradan çıkmam. Ben artık teleportla uğraşırım. Teleporta giderim. Ve burada yedi tane aynı serverda ya da yedi tane yardım ederseniz size aynı benim gibi e, bahçe kadı veriyorlar. Burada da bu adamla konuşursanız aynı Zen eventi gibi burayı yenileyebiliyorsunuz. Ben önceden yenilendim. Şimdi trilyon para istiyor. Ondan dolayı fazla yenilemem, yenilenmek istemiyorum. How much golem mi? Oğlum milyarı var. Golemlere how much diyor ya. Adamda niye full all var? Hakikaten adamda niye full all var? Neyse böyle gereksiz soruları sormayın. Ne? Soru işareti. Konuş artık. Cidden sıkıntı bu çocuk. Oo, Raptor'a bak. Mega Raptor. Ben bu çocuktan bunu alayım. How much bir golem? Big or little? Big.
Küçük ya da büyük dedi. Şu büyüğü mega yol ver bana oğlum. Ben mega'yı yaparım. Lazım. Hala almadı bu arada. Store hiçbir şey gelmiyor lan şu an herhalde. Arkadaşlar bu arada e, mesela Garden şeyi geldi. Garden yazarsanız çıkar zaten. Buralarda kendinize daily questler buraya geldi. üç tane seed pack, ben bunu yaparım. Harvest Blues Blueberry, Elite Strawberry, tamam yapılır. Buraları yapın arkadaşlar. Bunlar zaten asıl ödüller. Mesela Silver'a geliyorsunuz. Burada ne diyor? Gift on Ember Lilies. Yani Ember Lilies'ler verilir. Tamam, bu sıkıntı değil. Plant üç Romanesco çok zor. Çünkü Oslo ne zaman geldi hiç bilmiyorum. Neyse boşver. Burada bak Use Cooking diyor. Cooking şeyi gitti aslında ama onu bize kozmetik olarak verdiler ve o şuralarda var. Burada kozmetikte bulabilirsiniz. What about little? Buraya ben bir yumurta alayım. Bak iyi izleyin arkadaşlar. Rare en eskilerden ama Uncommon'a daha iyi. Golem'e bu arada ben golem ne işe yarıyor lan? İki tane dün gece çıkarttım. Evvel altmış altı dakikada makine and Tinkers with it oyundan çıktı. Bana ne? Sorun değil. With it advances this time by. Aa, çok iyi lan. Makinede mesela bir petiniz varsa onu işte daha da hızlandırıyor. Bekleyin bir. Rare. Dur be abi ya. Dün gece var ya bir yaptım ben bunu. Uçmuştum ya. Al bak aynı böyle olmuştu. Çok iyi lan bu. Böyle değil ya. Bu bir şey değil daha. Bekle. Veriyor. Böyle çıkabilirim de. Bekle. Shift logo açayım. beş dakika sonra da sizlere Beanstalk'ı gösteririm. Evet bu şeyi. Arkadaşlar burada da Arctic Hockey'mine bunları ektim. Sebep ise ya bunların büyük olması mı gerekiyordu bilmiyorum. Ricke'lerimi alırım. Bunlarla uçulabiliyormuş. Ben de merak ettim. Yapmak isterim ondan dolayı. Şunu da şuraya al ya. Hayır. Carrot Seed'i unuttum. Alamadım. <clears throat> Pardon. Özür dilerim arkadaşlar.
Emily'yi var ya mal scamleyebilirdim ha. Golem ne işe yarıyor derken amına. Hiçbir gram bildiğim yok da. Oo iyiyiz. Oo kırk bir yaşında, otuz yedi yaşında, otuz yedi, otuz beş, otuz yedi, otuz, yirmi üç. Abi yok ya. Ama Starfish'lerle çok hızlı X P kazanılır. Serverda adam akıllı bir peti olan olsa da bir trade yapak lan. Baban geldi. Baban Z geldi. Oğlum isme bak ya. Neyse. Bunda da Raptor var da bununki mega değil. Ya mega aslında çöp bir mutasyon da. Ama işte herkes kullanıyor abi. Oğlum ne ara benim gibi yaptın amına koyduğum çocuğu. Neyse siktir. Şunun Corrupted Kitsune'sini ben bir alabilsem trade yapayım mı çocukla? Oğlum bu nasıl? Shiny. <coughs> Corrupted Kitsune'ye Red Fox bir offer'ım var. <coughs> Tabi Corrupted Kitsune prizmatik. Daha eklerim. Ne yapıyorsun amına? Bende de hayırdır baba? Dün ben bunun bir tanesini verdim çocuğa. on trilyonluğu. Bak yok. Bekle ya. Vermedim oğlum ben. Heh. Favoriden çıkarmışım oğlum. Satsaydım üzülürdüm lan. Bu da her hiçbir şey kabul etmiyor ama. Var ya ben şu Zen Events'ini kaçırdım ama giremedim. Girseydim var ya bir tane Corrupted Kitsune vallahi olurdu. Ya da Tranquil bulalım. Sea Turtle'la hızlı X P kazanabilir de. Bak o da var. Ve kendim e, French Fry Ferret çıkarmıştım. E, uzun bir aradan sonra bayağı bir geliştim. Shiny Dragonfly çıkardım makineden. Başka Golden Kiwi'yi söylemiştim zaten. Başka bir Cooked Owl aldım. Bir tane Brontosaurus aldım. Aromatic Kappa aldım. Kappa büyük boka yaramıyordu ama neyse. Mega Pancake Molum var. Mega Butterfly. Başka başka başka. Bir tane de şey Mooncat aldım. Bir de Red Fox aldım. Red Fox'u da e, Eco Frog verdim. Öyle aldım. Baba daha fazla para verebilir misin? Rica etsem.
Of, adam doymamış abi paraya. Mar. Oğlum. Trilyonları yok lan. Varmış lan, bunların trilyonu var. Evet, bir dakika sonra Beanstalk'a bir şeyler olacak. Yani ezilecek bir şeyler, bir boklar oluyor. Ama ne isteyecek? Blueberry tropical istiyor şimdi de, yani coconut tropicaldir abi. Dragon fruit tropicaldir belki. Ben biraz bir yardım edeyim ya. Serverdaki zaten herkes yardım eder. Sizlere de göstermiş olurum. Babanız geldi. Hı, çok değişik isimleri var çocukların lan. Neyse. Evet, yirmi saniye. Stoğa da bir gideyim ya. Nedense stoğa bakmak istedim. Stokta hiçbir şey yok. Carrotları ben alıyorum bu arada. Admin bir eventte yüz bin tane carrot getirdi. Ben boş durmadım abi. Bak, hepsini aldım. Silver carrot seed'im bile var. Wild carrot'um var. Çikolata carrot'um var. altı bin üç yüz otuz tane carrot'um var ama. Siz daha benim bambularımı görmediniz. Bak. Oğlum sakin ol lan bir. Nevermind değil lan. Feed all my. Bak altı tane fruit dedi. Dragon fruitler gitmiş. Evet abi. Blow mutasyonu var. Bunda diğer bir e, şeyime yaparım. Yani neydi? Unuttum ya. Bende başka tropikal meyve yok. Oğlum coconutlar bir büyüse. Dün ektim bunları. Büyümüyor abi. Coconutlar çok geç büyüyor. Dragon fruitler daha erken en azından. Bari bir tane ise yani üç tane sprinkler koyayım da. Arkadaşlar yumurta açma yerim çok iyi değil mi ya? Dur lan, Egg Shop yenilenmiş, oraya da bir bakayım. Umarım iyi bir şey vardır. Common egg, şaşırdın mı? Şaşırmadım. Darkness oğlum ne yapıyor ya? Çocuk. Helal olsun lan. Bak mutasyon spreyi verdi. İyi. Bir tane şuradan alacağım. Bak yani. Ne verdi? Super Seedpack ne verdi? Reclaimer. Ya message sprinkler çıkarma yani o kadar zor değil ya. Çıkarılır. Reclaimer'lar da hızlı kasılıyor bak burada.
Bekle. Şurada Master gelsin. Yok. Master bu videoya gelmedi bir tek. Gıcıklığına. Yoksa gelirdi. Yani böyle yardım ederek bunu büyütüyoruz. Yani burada da bu seed shop yenileniyor. Başka da bir şey yok. Ona kırk dakikası var daha oğlum. Ben de yirmi trilyon para verir miyim? Vermem. Enayi değilim. Ama ben dün altmış trilyon para verdim. Ondan dolayı enayiyim. Ama o dündü. Eskide kaldı. Şaka yapıyorum. Evet. French Fry Ferret'in otuz beş dakikası var. Video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Sizlere yeni gelen şeyleri gösterdim. Garden şeylerini gösterdim. Fazla bir şey gösteremedim. Ama neyse. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, diğer videolar için sadece like atın. Görüşürüz.